Sevgili izleyiciler, e, Sağlığım İçin Her Şey'de bugün tıp teknolojisinin geldiği noktada aslında e, bazen çaresiz gibi görünen ya da ağrıyla seyrettiği için insanların uykularını kaçıran, yaşam kalitelerini düşüren e, bazı sorunlara çözüm olan yöntemlerden biri olan omurilik pillerini konuşacağız. Bu konuda bize NeuroSpine Kliniği Beyin, e, Sinir ve Omurilik Cerrahisi uzmanı Doçent Doktor Mustafa Kılıç bilgi verecek. Merhabalar.
Merhabalar.
Sohbetimize başlayacağız ancak iletişim bilgilerimiz için e, sizlere döndüm sevgili izleyiciler.
Evet.
Eğer omurilik pilleri e, ile ilgili sorularınız varsa iletişim bilgilerimiz ekranlarımızda. Omurilik e, pilini öncelikle bize bir tanımlar mısınız?
Hı hı.
Omurilik pili dediğimiz nedir? Gerçekten bildiğimiz e, pil e, gibi bir şey midir?
Pil mi? <laughs>
Ve omurilik pilini bugün tıpta hangi hastalıkların e, tedavisinde kullanıyorsunuz?
Evet. Tabii e, tıptaki gelişimle birlikte, teknolojik gelişimlerle birlikte bu tarz e, tedaviler daha çok duyacağız gibi geliyor ileriki yıllarda. E, omurilik pili de bunlardan bir tanesi. E, omurilik pilindeki mantığımız e, omuriliğin üzerine bir e, pabuç ya da bir e, sensör koyarak ya da kablo koyarak e, bizim kolumuzdaki, bacağımızdaki, gövdemizdeki ağrının beyne iletilmesini engelleyen bir sistem.
Hı hı. Hı hı.
Yani buradaki mantığı tamamen e, vücudun herhangi bir yerindeki ağrının beyin tarafından duyulmasını engellemek. E, bu şekilde de e, hasta ağrılarından bir şekilde kurtulmuş oluyor. Ağrı hissetmemiş oluyor. E, aslında omurilik pilinin asıl e, mekanizması bu şekilde. Tabii birçok kullanım alanı var.
Evet.
E, kullanım alanlarında bizim en çok kullandığımız ve e, aslında en çok kullanmak istediğimiz daha doğrusu, e, aslında beyin cerrahları bu tabiri hiç sevmiyor.
Nedir bunlar mesela?
Ben de sevmiyorum ama <laughs> bu şekilde failback surgery olarak geçiyor İngilizcesi.
Hı hı.
Yani burada başarısız omurilik cerrahisi dediğimiz hasta grubu omurilik pilinin aslında en çok kullanmak istediğimiz alan diyebilirim. E, burada e, hasta belinden, sırtından ya da boynundan defalarca ameliyat geçirmiştir. E, defalarca derken bu iki defa da olabilir ya da bir defa bile olabilir.
Hı hı.
E, ve bu ameliyatların sonucunda bizim artık hastaya cerrahi olarak sunabilecek başka hiçbir şeyimiz kalmamıştır. Yani farz edin ki dört defa belinizden ameliyat oldunuz. Vidalar takıldı, çıkartıldı, bir daha takıldı. E, ve artık e, başka bir cerrahi müdahale yapılacak bir durum kalmadı. Ya da boyun içinde aynı şekilde.
Boyun fıtığı ameliyatı oldunuz, önden girildi, arka taraftan yapıldı vesaire vesaire ve gerçekten başka yapacak bir şey yok. Oradaki sinirler bir şekilde o patolojiden kaynaklı, e, ilk oluştuğu patolojiden kaynaklı ya da herhangi bir nedenden kaynaklı hasar gördüyse nöropatik ağrı dediğimiz ya da o sinire basısına bağlı olan ağrı geçmeyecektir. E, bu aşamada biz omuriliğin, yani o lezyonun üst kısmına o pabucu ya da o kabloyu yerleştirerek e, hastanın ağrı duyusunu duymasını engelliyoruz.
Hı hı.
E, en çok kullandığımız alan bunlar. E, bunun yanında e, kompleks rejyonel ağrı sendromları dediğimiz ağrı sendromları e, veya kanser hastaları, yine kanser hastalarında da e, sık sık uygulamaktayız. E, hasta biliyorsunuz işte morfin bantları ya da birçok ağrı tedavilerine deniyor. Fakat bunlara rağmen ağrısı geçmeyen hastalarımız var. E, hangi evrede olursa olsun hastanın bir gün bile ızdıraplı ve ağrıyla geçirmesini istemeyiz tabii ki. E, bu tarz hastalarda da biz omurilik pili uygulayabiliyoruz. Hastanın ağrılarını bu şekilde kesebiliyoruz. E, bunun haricinde fantom ağrıları dediğimiz bir uzvu kesilmiştir hastanın kolu ya da bacağı. Bu uzvun sanki vücut varmış gibi davranıp ağrı duyabiliyor. Burada da yine çok etkili olabiliyoruz e, bu omurilik pilinde. Bunun yanında damarsal patolojilerde, e, işte Buerger hastalığı gibi ya da diğer damarsal, damarsal patolojilerde hiçbir şekilde biz bunu çözemiyorsak e, yine omurilik pili tedavisi uygulayabiliriz. E, bunun yanında birçok dediğim gibi e, endikasyon var ama son olarak şundan bahsedeceğim. E, endikasyon, endikasyon olarak. E, hastanın motor gelişimine etkisi. Yani aslında omurilik pilinde böyle bir tedavi, böyle bir tedavi değil aslında. Burada bizim asıl amacımız hastanın ağrılarını kontraktüre bağlı, spazma bağlı, yatalak hastalar özellikle, yatalak ya da bir şekilde engelli kalmış hastalarımız kontraktüre bağlı olarak şiddetli ağrı duyabiliyorlar.
Hı hı.
Bu hastalarda da yine omurilik pili kullanabiliriz ama amacımız, ilk amacımız ve asıl amacımız hastanın ağrısı ve spazmı, o ızdırabını dindirmek olması gerekiyor. Yani biz hastaya kesinlikle kaldırıp seni yürüteceğiz diye bir şey şeklinde bir e, vaat doğru olmayacaktır. E, bazen e, motor fonksiyonu tam kaybolmamış hastalarımızda tabii ki mesane, idrar büyük abdest problemleri düzelen hastalarımızı gördüm. Motor olarak iyiye giden hastalarımızı gördüm. Fakat burada hastanın öncesinde, yani omuriliğinde tam kesi ya da tam hasar olmaması şartıyla.
Yani hastanın tam omurilik kesisi varsa, tam omurilik hasarı varsa motor fonksiyonu düzelteceğim şeklinde bir tedavi değil bu.
Hı hı. Bir şey daha öğrenmek istiyorum.
Ee, evet.
Şimdi biraz önce dediniz ki kanser ağrılarında da e, omurilik pillerinden yararlanılır.
Hı hı.
Şimdi her kanser ağrısı mı yoksa daha çok belli bölgeye yansıyan kanser ağrıları mı?
Hı hı.
Hangi kanserlerin ağrılarında daha çok omurilik pillerini hastaların biraz daha kaliteli yaşam sürmeleri için kullanıyorsunuz?
Evet. Ya daha çok e, kemik metastazı, eklem metastazları e, ya da omurilik metastazları, yani omuriliğin direkt kendine yönelik metastazlar çok sık görmüyoruz ama daha çok eklemlerdeki ya da kemik metastazlarında e, daha çok işe yarayabiliyor. Fakat az önce de bahsettiğim gibi vücudun neresinde olursanız olun, yani neresinde olursa olsun e, sonuç olarak beyne çıkan uyarıyı biz blokladığımız için e, vücudun herhangi bir yerinde çıkan herhangi bir kansere bağlı ağrıları da kullanılabilir.
Evet. Peki nasıl yerleştiriyorsunuz omurilik pilini? Bu zor bir işlem mi?
Hı hı.
Ameliyathane herhalde şartlarında yapılıyor. Hastalar anesteziyle uyutuluyorlar mı?
Hı hı.
Bir ön hazırlık dönemi gerekiyor mu?
Tabii. Şöyle e, iki şekilde uygulayabiliyoruz biz bunu. Bir kapalı yöntem, perkütan yöntem dediğimiz, bir de açık cerrahi yöntem. E, açık cerrahi yöntemle perkütan yöntem arasında aslında insizyon olarak çok çok büyük farklar yok.
Hı hı.
E, hastaya perkütan, yani uyanık yapmamızın asıl amacı hastayla konuşuyor olarak yapmamız ve tam ağrının yerini tespit ederek doğru yere yerleştirmemizi, daha doğru yere yerleştirmemizi e, sağlıyor bu şekilde.
Hı hı.
E, bunun yanında e, cerrahi tarafta da yine e, hastanın patolojisine göre e, omurgadaki seviyeleri belirlenmiş seviyeler var.
Evet.
E, biz patolojiye göre omurgadaki belirlenmiş seviyeleri cerrahi olarak e, yerleştirebiliyoruz omurilik pilimizi.
Peki neye göre değişiyor bu? Niye bazen e, cerrahiye gerek kalmadan yerleştiriyorsunuz?
Hı hı.
Niye bazen e, bir operasyonla yerleştiriyorsunuz?
Evet. Aslında hani arada e, hani çok çok büyük farklar yok ama dediğim gibi e, perkütan yani kapalı yöntem dediğimiz benim de genellikle e, ilk etapta yapmak istediğim, hastalarıma önerdiğim bu yöntem.
Hı hı.
Burada e, hastayla konuşuyoruz. Biz ameliyat esnasında e, omur, omuriliğe sinyal veriyoruz ve hastanın en doğru yerine yerleştirmeye çalışıyoruz. Bu yöntemle bunu yapabiliyoruz. Cerrahi yöntemde de yine tabii ki yüksek başarı oranıyla yapabiliyoruz.
Evet.
E, hastanın uyanık olarak kaldıramayacak hastalarımızda daha çok diyelim cerrahi yöntemi tercih ediyoruz.
Hı hı.
Çünkü hasta orada uyuyor ve uyanıyor.
Hı hı.
Bu süreci geçiremeyecek, buna tolere edemeyecek hastalarımızı genellikle cerrahi yöntem yapıyoruz.
Aslında biraz ağrı eşiği, kişinin psikolojisi gibi faktörler de herhalde değil mi burada önemlidir?
Tabii. Tabii birçok, evet, birçok faktör var bununla ilgili.
Evet.
E, hastanın dediğiniz gibi eğer mental olarak bu işe yeterliyse e, Ve tolere edebilecek düzeydeyse genellikle uyanık olarak perkütan, yani kapalı yöntemle e, pilini takabiliyoruz hastalarımızın.
Hı hı.
Tabii ki bunları iki yöntem içinde ameliyathane koşullarında ve tam steril olarak e, yapıyoruz. Bütün pil ameliyatlarında e, mesela bu ameliyatlarda ben kesinlikle ameliyathane kapısını kapatıp giriş çıkışları engellerim. Çünkü e, vücudun içerisinde e, sonuçta koyduğumuz her şey e, vücudun e, yabancı cisim diyebilirim. Bir şekilde e, çok temiz ve steril davranmamız gerekiyor. E, hassas davranmak gereken ameliyatlardan bir tanesi bu da.
Şimdi genelde dediniz mesela bacağı kesilen hastalarda hani o organ, o uzuv varmış gibi görülen fantom ağrıları, hayalet ağrıları dediniz.
Evet. Evet, hayalet ağrılar. Evet.
E, kanser ağrıları dediniz, başarısız bel cerrahisi dediniz. Sonuçta e, Buerger hastalığı dediniz, damarsal problemler.
Evet, evet.
Şimdi bunlar çok önemli ve çok ciddi ağrılara neden olan e, hastalıklar.
Hı hı.
E, omurilik pillerinin bu tür hastalarda e, getirdiği avantajlar neler? Ağrılar tamamen mi kayboluyor? Hastaların e, yüksek dozda ağrı kesici almaları mı engelleniyor? E, vakaya göre değişiyor mu bu durum?
Tabii ki yani hastanın e, durumuna göre başarı oranları değişir. Yani her hasta ayrı değerlendirmesi gerekiyor. Tüm hastalıklar için böyle. Her hasta e, kendine özeldir ve e, yani genellemek çok doğru değildir. Fakat e, yani büyük oranda bu hasta, bu tedaviyle e, hastalarımızın ağrılarını kesebiliyoruz, sonlandırabiliyoruz. Yani yüzde doksanın üzerinde e, ağrısını kesebildiğimiz hasta grubu var. E, ama bunun yanında ya sizin ağrınızı yüzde elli altmış kesebilirim diyebileceğim hastalar da olabiliyor bazen. Ya burada tamamen hastaya e, yönelik e, konuşmak daha doğru olacaktır.
Şimdi, omurilik pillerinin ömrü ne kadar?
E, omurilik pilin ömrü, şarjlı piller yine yirmi yirmi beş sene, şarjsız pillerde beş yıl gidiyor.
Hı hı.
E, hasta şarjını haftada iki saat ortalama düzenli yapacaksa zaten şarjlı pil öneriyoruz.
Nasıl şarj ediyor?
E, bu taktığımız her şey vücudun içerisinde bir defa. Vücudun dışarısında hiçbir şey yok.
Evet.
Yani şöyle dışarıdan bakıldığı zaman tabii ki orada bir kabarıklık görebilir pil yerinde ama tüm her şey içeride.
Kendini mi şarja bağlı? Nasıl oluyor bu da? Evet. Tabii.
Hastalarımız bazen bunu merak ediyor. Ee, dışarıda hiçbir şey yok. Ee, bir e, Bluetooth'lu bir e, cihaz gibi düşünün. Yani bir cep telefonu gibi bir şey düşünün.
Hı hı.
Pil koyduğumuz yerin üzerine hasta koyuyor.
Hı hı.
Hafta sonu gazetesini okurken ya da televizyonu izlerken pil kendi şarj, e, pil şarj edilmiş oluyor. iki saat o şekilde cihazın vücudun üzerinde durması yeterli. Bu şekilde şarjını yapmış oluyor. Ee, bir de az önce şunu söylemeyi unuttum. Ee, bu hastaları biz denemeden geçiriyoruz.
Hı hı.
Pili hemen takmıyoruz. Tedaviyi uyguluyoruz. Bir hafta, on gün, bazen iki hafta deniyoruz.
Eğer ki hastada istediğimiz etki ortaya çıkıyorsa kalıcı pilini öyle takıyoruz. Direkt hastaya kalıcı pil takmıyoruz bu tedavide. Ee, yani bir deneme sürecinden de hasta geçmiş oluyor aslında.
Yurt dışından gelecek hastaları düşünüyorum. Çünkü Türkiye sağlık turizminde gerçekten giderek ön plana çıkıyor ve dünyanın pek çok ülkesinden Türkiye'ye hastalar geliyor.
Evet. Hı hı.
E, ne kadar zamanlarını genelde ayırmaları gerekiyor omurilik pili uygulaması için? Bu uygulamanın bir ön hazırlık dönemi var mı? E, nasıl işliyor sistem?
Tabii yani her hastada olduğu gibi, her cerrahi olacak hastada olduğu gibi anestezi ve check-up'larını yapıyoruz. Bunun haricinde bir heyet tarafından pil onaylanıyor. İşte psikiyatri, fizik tedavi, algoloji, beyin cerrahisi, bunlar bir konsey halinde bu tedavi onaylıyor. Sonra ameliyatını gerçekleştiriyoruz. Ameliyattan sonra yara yeri kontrolü, daha sonra hastanın pilini açıyoruz. Deneme sürecinden sonra eğer başarılı olduysak bir hafta sonra da pilini yerleştirirsek eğer ve yine son ayarda düşünürsen ortalama iki hafta ile üç hafta arasında bir süre yeterli olacaktır.
Peki e, yine şunu sorayım. Pilin değiştirilmesi gerektiğinde, şarj edilmeyen bir pilse, e, pilin değiştirilmesi zahmetli bir işlem mi?
Hı hı. Yok, pilin değiştirilmesi e, cerrahi olarak yani yirmi yirmi beş dakikalık bir ameliyat. Sadece pilin üzerine aynı yerden açıyoruz. Eski pili çıkartıp yerine yeni pili takıp kablolarını takıyoruz. Bu kadar.
Ağrı, acı herhangi bir şey hissettirmiyor.
Lokal anestezi ya da genel anestezi altında yapılabilir. Yani genel anesteziyle yaparsanız zaten herhangi bir acı hissetmeyecektir. Yani pilin değişimi e, aslında çok basit bir yöntem diyebilirim yani.
Şimdi e, ekranını yeni açan, e, bizi yeni seyretmeye başlayan izleyicilerimiz olabilir.
Hı hı.
Çünkü çok önemli teknolojideki bir gelişmeyi konuştuk.
Hı hı.
İnsanların hayatlarını dar eden, uykularını kaçıran, yaşam kalitelerini düşüren, hatta bazen hayata küstüren çok ciddi kronik ağrılardan bahsettik ve çözüm olarak omurilik pillerinin uygun vakalarda çok olumlu sonuçlar verdiğini söylediniz.
Evet, evet. Evet. Evet.
Son bir dakika içindeyiz. Omurilik pilleri e, kimlere uygulanıyor da onu bir tekrar e, söyleyebilir misiniz?
Hı hı. Omurilik pilleri e, özellikle başarısız bel cerrahisi, başarısız boyun cerrahisi, başarısız sırt cerrahisi, yani omurili, omuriliğin üzerindeki herhangi bir yerinde e, defalarca ameliyat olmuş ve başarısı, yani bir şekilde ağrıları devam eden hastalar için ağırlıklı olarak.
Hı hı.
Bunun haricinde kanser hastalarında, e, fantom ağrıları, hayalet ağrılar dediğimiz fantom ağrılarında, bacaklardaki, kollardaki damarsal patolojilerde, e, yine e, işte felçli olup, e, omurilik felçli olup bir şekilde bu felçli e, tekerlekli sandalyede ya da bağımlı olup e, buna kontraktura kasılmalara e, bağlı olarak gelişen ağrılara yönelik e, ve tam kesi olmayan motor gelişme ihtimali olan hastalarda yine e, omurilik pilini uygulayabiliriz.
Hı hı. E, süremiz bitti ama bir soru daha soracağım.
Hı hı.
E, Türkiye ve yurt dışından gelecek hastalar için Türkiye'de S G K Uygun vakalarda omurilik pillerini ödüyor mu? Ve yurt dışındaki sağlık sigortaları omurilik pillerinin ücretini karşılıyor mu?
Yurt içindeki S G K'lı hastalarımız için eğer rapor onaylanırsa, heyet tarafından işlem onaylanırsa S G K tarafından pil ücreti karşılanıyor.
Hı hı.
Fakat işlem ücreti, e, yani özel hastaneler için diyelim, işlem ücreti e, ve hastane ücreti tabii ki bu ayrı.
Hı hı.
E, yine devlet olacak bir hasta için de e, pil ücreti karşılanıyor diye biliyorum şu an. Ama e, kurlardan dolayı bazen değişebiliyor maalesef.
Hı hı.
E, sonuçta dolar ya da yabancı parayla geliyor bu e, cihazlar. E, şu an için S G K pil ücretini karşılıyor. E, yurt dışından gelecek hastalar için de maalesef Türkiye'de genellikle onların sigortası geçerli olmuyor. E, pille beraber işlem ücretini de karşılamaları gerekiyor.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Ee, çok önemli bir konuda bilgi verdiniz.
Hı hı.
Tüm yönleriyle omurilik pillerini anlattınız. Ee, ağrı, en ufak bir diş ağrısı bile insanın tadını kaçırıyor. O yüzden hiç kimseye ağrı e, yaşanmasını, ağrı veren bir hastalıkla karşılaşmamasını e, umut ediyoruz. Ama ağrıyla seyreden hastalıklarda da tabii ki tıbbın getirdiği, e, hekimlerin sunduğu bazı çareler var. Öncelikle hepinize sağlık diliyoruz. Omurilik pilleriyle de ilgili sorularınız için iletişim bilgilerimizi yeniden ekranlara getiriyoruz.